Merhaba arkadaşlar, Football Manager İncelemeleri YouTube kanalımız için çektiğimiz videolara devam ediyoruz. Sıradaki videomuz TFF 1. Lig takımlarından Denizlispor olacak. Denizlispor 1966 yılında kurulmuş bir kulüp. Mali durumu sıkıntılı gözüküyor gördüğünüz gibi. Zamanında Süper Lig'de oynayan bir takım olan Denizlispor 2007 ile birlikte bir gördüğünüz gibi düşüşe geçiyor 2007 sonrasında ve TFF 1. Lig'e düşüyor. Kilit oyuncusu Andre Moritz Denizli Atatürk Stadı'nda maçlarını oynuyor ve 15.459 kişilik bir kapasitesi var stadının. Genel durumuna baktığımızda mali durumu dediğimiz gibi sıkıntılı. 84 milyon TL'lik bir borcu gözüküyor. Ortalama bilet fiyatı 15 TL. Kombine bilet fiyatı 200 TL. Kombine bilet sahipleri de 1884 kişi olarak gözüküyor. 28 Aralık'ta da bir kulüpte seçim olacağı gözüküyor. Denizlispor'un tabii ki efsanesi Yusuf Şimşek. Simgesinde de Tevfik Lav, Doğan Seyfi Atlı ve Ersun Yanal olarak gözüküyor. Sevilen kişilerde ise Giray Bulak, Rıza Çalımbay, Timuçin Beyazıt ve Roman Kratochvil olarak görebiliyoruz. Tesislerine baktığımız zaman vasatın altında antrenman tesisleri var. Ortalama altyapı tesisleri var ve yeterli seviyede altyapı antrenörlüğü gözüküyor. Genç kazandırma hala çok iyi değil. Yönetime bakacak olursak 7.3 milyon TL'lik bir maaş bütçemiz var ve bunun biraz daha üstünde 500 bin TL gibi bir üstünde maaş giderimiz gözüküyor. 20 bin lira civarında bir maaş transfer bütçemiz mevcut. Mali durumuna baktığımızda genel olarak çok da iyi olarak göremiyoruz. Borçlar dediğimiz gibi 83 milyon TL gibi bir borcumuz var ve 2020 yılına kadar bunun ödenmesi gerekiyor. 5 yılda tabii zor bir süreç. 5 yılda o kadar para bilmiyorum ödenebilir mi? Sponsorlarına baktığımızda 1.4 milyon TL gibi bir sponsoru geliri var. Bilançoya baktığımızda da yine eksiye doğru giden bir yapı gözüküyor. Kulüp çalışanlarına baktığımızda fizyoterapi olarak ortalama bir şeyimiz var. Gözlemcide tabii ki ihtiyacımız olduğu gözüküyor. Antrenörlük olarak da neredeyse bir kaleci antrenörümüz var takımda, herhalde başka da bir şeyimiz yok. Antrenör desteğini almamız gerekiyor. Taktiklere gelecek olursak yine birinci ligdeki takımların birçoğunda olduğu gibi 4-4-2 olarak başlanabilir ya da 4-4-1-1 şeklinde gidilebilir. Altyapımıza bakalım. 19 yaş altında iki tane oyuncumuz var. Şimdilik gerek yok üst takıma çıkarmaya.
21 yaş altındaysa Şefik ilk kadroya bence çıkarılabilir diye düşünüyorum. Bir bakalım hemen kadromuza bakalım. Kadromuza baktığımızda 34 kişilik geniş bir kadromuz var ilk 11'de. Bu da demek oluyor ki takımımızda yaklaşık 9 kişiyi ya yollarımıza ayıracağız ya altyapı kadromuza göndereceğiz. Evet, kalecilere bakacak olursak birinci kalecimiz Necati Yılmaz gözüküyor. Yedeğinde de Kaan Güler ve Zeki Aybaz ikisi de oynayabilirler. Defans hattına baktığımızda defansın solunda Berkan, Burak Altıparmak ve Keremcan Akyüz var. İlk tercih Burak olabilir. Berkan da yine oynayabilir. Sağ tarafa baktığımızda yine kadro sağ ve sol tarafta oynayabilen oyuncu sayımız gördüğünüz gibi 4 tane oyuncumuz var. Değişmeli olarak sağ ve solda bu oyuncular oynatılabilir. Merkeze baktığımız zaman da merkezde güzel bir kadromuz olduğu gözüküyor. Ama yeterli mi derseniz potansiyel olarak çok da yeterli değiller. Mesela burada direkt Batican Aday'ı hemen 20 yaş altı kadrosuna gönderebiliriz. Gerek yok şu an bu kadroda durmasına. Orta saha hattımıza baktığımızda ise orta sahanın solunda potansiyelli oyuncularımız gördüğünüz Andre Moritz var, Andaç var, Leonardo Capel var. Gayet yeterli bir sol kanadımız var. Sağ tarafa baktığımızda yine sağ tarafta da İsmail Odabaşı, Burak Altıparmak ve benzeri güzel bu tarafta da oynayabilecek oyuncularımız mümkün. Orta sahanın ortasına baktığımızda ise Barış Örücü, Şevki Çınar, Anıl Taşdemir gibi tecrübeli oyuncular var. Bu tecrübeli oyuncularımızla takımımızı yönetebiliriz. Burada bence Erhan ve Yüksel yine 21 yaş altına gönderilebilir. Veli Acar'la direkt yollar ayrılabilir. Bence bu takım için çok da gerekli bir oyuncu değil. Onu da hemen 21 yaş altına gönderelim. Bakalım geldik forvet hattımıza. Forvet hattımıza baktığımızda ise Perovic var, Yasin Ozan var. Şefik yine 19 yaş altından aldığımız oyuncumuz var, oynayabilir. Onur'u hemen yine gönderelim. Gördüğünüz gibi kadromuz bu şekilde. Yani takviye gerekebilecek yer baktığınız zaman şöyle yapalım hatta.
Baktığınız zaman yine defansa bir ihtimal, hani kaliteli oyuncu bulabilirsek defans hattına takviye yapabilirsiniz. 30 kişi gördüğünüz gibi kadromuzda göndermemiz lazım. Dediğim gibi Veli Acar gidebilir, Fatih Soyatik gidebilir. Tuna Üzümcü yaştan dolayı zaten izleniyor, gönderilebilir. Yani 5 kişiyle daha yollarınızı ayırıp size uygun olan 5 kişiyi gönderip 25 kişiye takımımızı düşürebilirsiniz. Denizlispor incelememiz bu kadar. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere.